Merhaba YouTube.
Merhabalar.
Mikrofonu bir ayarlayalım. Merhaba YouTube.
Yeter lan yeter!
Bugün Call of Duty Modern Warfare'ın finalini çekeceğiz umarım.
Aynen aynen.
Şuradan Resume ya.
Greenwich saatine göre Makarov'un tankları Avrupa'ya girdi. Rus tankları Paris'e doğru ilerliyor.
Tekrarlıyorum. Downing sokağı virüsün bulaşma alanında.
Kulaklıkta bir sorun var, ayarlayalım.
Tarihteki en kötü terör saldırısı olduğu söyleniyor.
Burası T I G M merkez üssü. Adamlarım öldü. Ben de virüse maruz kaldım. Burası Ramstein. Saldırı altındayız.
Anlaşıldı. Gaz saldırısından haberimiz var. Size doğru arındırma birlikleri gönderiyoruz.
Gaz değil. Rus kara güçleri bize saldırıyor.
Ulan şimdi arındırma marındırma oldu.
Tekrarla Ramstein. Hangi Rus güçleri?
Tüm Rus ordusu. Acil yardım talep ediyorum.
Greenwich saatine göre Makarov'un tankları Avrupa'ya girdi. Rus tankları Paris'e doğru ilerliyor.
Bu terörist bir hareket değildi. Saldırının amacı savunmamızı zayıflatmak ve bir istila için zemin hazırlamaktı. Onlara elimizdeki her şeyle karşılık vermeliyiz.
Efendim, Hamburg'daki heyetle iletişimi kaybettik.
Veririz.
Metal sıfır bir Overlord konuşuyor. Rotanızı Hamburg'a doğru değiştirin. Yüksek öncelikli rehine kurtarma görevi.
Kimi?
Başkan yardımcısı.
Başkanı. Aa, yardımcısı da varmış. Editör sen olabilir misin la bu yardımcı?
Ne bileyim abi.
Evet, şov yine başlıyor.
Burası L X iki üç, bir dakikaya oradayız. Burası iki üç, vuruldum, vuruldum.
Lan durun oğlum, bir oynasaydık, hemen mi vuruldun?
Peşinde kal.
Beyler burası savaş alanı. Bizim gemiler tek tek gidiyor. Aa, biz de gidiyoruz. Maşallah şuna bak. Hadi bakalım başlayalım. Dur lan, senin kafaya vurmayayım. Hadi beyler hadi. Geç baba geç.
Konvoy iniş noktasına hiç varmadı.
Lan lan.
P doksan var.
Lan.
Şunları bulalım ve evlerine geri yollayalım. Saklan saklan.
Lan nereye saklanalım?
Tanklara birlikte gidin, devam edin. Rhino iki ilerliyor.
Ananı s- Reis bu nereden sıkıyor?
Havan topları yüzünden kapana kısıldık.
Devam edin Bulabileceğiniz her şeye siper alın.
Kayaların arkasından siper alın.
Durmayın, şu s*** kumsalından çekilin.
Kumsaldan çıkın hemen.
Yavaşlamayın.
Gebereceksin, gebereceksin. Ama
Doğru ilerleyin. İlk noktamız orası. Hadi hadi.
Hadi reis.
Sis bombası atıyorum.
Kim atıyor?
Önümüzdeki alanı temizlemeniz lazım. İlerlemek için önümüzün temiz olduğundan emin olmamız gerek.
Tamam bizde. Kim lan bunlar?
Tamamdır. Renault bir sağ kanadınızı indiriyoruz.
İndirin yavrum. Ekip gitmiyor muyuz?
Sağa gidiyoruz. Yukarıda. Hedef aranıyor. Sağ tarafta kalın.
Ha. Allah yine bizim adam vurdu. Sen bizim adam mısın lan?
Yıkıyorum. Yukarıda. Hedef aranıyor.
Lan kim yukarıda?
Yıkıyorum.
Reis çıkamadı ki şuradan.
Yukarıda.
Kim lan bu yukarıda?
Yıkıyorum.
Reis hadi gidelim, yürü yürü.
Yukarıda.
Lan başlatma yukarı. Ne oluyor lan?
Hadi hadi. Sağ kanatta daha düşman var. Pekala, fazla yaklaşma. O taraftan çok mermi yeriz. Anlaşıldı Renault bir, tam arkandayız. Hadi hadi.
Geç yavrum geç. Geç babacığım. Geç, seninle beraber biz de gidelim.
Yıkıyorum. Yukarıda.
Yeter lan yeter! Yeter!
Yıkıyorum.
Bırak yavrum bırak.
Ana s*** kendi adamımıza mı sıktı? Reis hadi ilerleyelim. Lan ne oldu? Oğlum siz kimsiniz? Biz kimiz? Bırak yavrum bırak. Ana s*** kendi adamımızı vurduk yine.
Yukarıda! Hedef aranıyor!
Al yavrum al. Al sen hedef al, ben gidiyorum. Reis burası karıştı. Geç tank geç.
Yukarıda! Yukarıda!
Aldım, devam. Yavrum indir. Beyler çıkalım biraz. Yapıştırın, sen de devam et. Ulan tankla tüfekle geldik adamlara be. Ananı s*** oldu lan. Bırak yavrum bırak.
Aga içeri savaş alanı aga. Sen o kafayı bir çıkar oradan. Bulut ne yapıyorsun lan? Bulut elleme poşeti.
Ne lan geri?
Devam et. Lan oğlum şu önündeki şeyi sıkamıyorsun ya. Sen kimsin reis? Merhaba. Merhaba.
Yıkıyorum.
Bırak yavrum.
Yukarıda.
Durum nedir? Diğer tarafa çıkmak için garajın içinden geçmeliyiz. Yavaşça ilerlemek zorundayız. Buradan kolayca geçebileceğimizi
Keskin nişancı. Katil vuruldu. Vuruldu.
Hedefler nerede?
Binanın en son katında, senin önünde, indir şunu.
Binanın en son katında.
Frost, minigana geç.
Ha. Nerede lan bu?
Hadi Frost, devam et.
Lan nasıl geçeceğim?
Şu minigana geç de devam edelim.
Ha. Dur yavrum. Merhaba gençler. Hadi beyler başlayalım.
Saklan, saklan.
Geri çekil çabuk.
Sistem devrede. Yere yat.
Lan yine ne oldu?
Herkes iyi mi?
Yukarıda.
Konuş benimle iki iki.
Biz iyiyiz.
Pekala, bitirelim şu işi. Düşmanlar önümüzde, on iki yönündeler.
Başka bir T doksan önünde.
Nerede lan? Allah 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 Allah. Bu nasıl sevmek?
Yeter be kardeşim ya.
Garajda çekiliyorlar.
Ha bizim helikoptermiş.
Evet, amma öteklermiş.
Bunlar kim lan? Giriyoruz baba.
Yıkıyorum.
Bırak bırak. Bunlar kim lan?
Yukarıda.
Gidelim hadi. Garaja doğru koşuyorlar.
Pekala, gösteriyi sokağa taşıyalım.
Gidelim beyler.
Hızlı hareket et ki seni yutmasınlar.
Kimi öldürdük acaba bilmiyorum ki.
Bekle.
Ne oldu lan?
Önümüzdeler. Yıkıyorum. Yukarıda. Yıkıyorum.
Önümüzde oldukça kalabalık bir grup var.
Anız.
İki bir.
Yine gittik, kendi tankımızı vurduk. Geç yavrum. Sen de geç. Devam et.
Hey hey bekle.
Geri dön, geri dön.
Niye lan?
Siktir.
Ne oluyor lan? He? Yine ne geldi başımıza ya? Çok güzel.
Frost.
İki iki, iyi misiniz?
Adamım.
İki iki, cevap ver.
Adamım buradan ayrılalım. Şeyi çok deliceydi adamım.
İyi misiniz millet?
İyiyiz beyler, iyiyiz.
Evet iyiyiz.
Vurabildin mi?
Evet.
Bir şey, bir şey, bir şey, bir şey.
Başımın çaresine bakıyorum.
Pekala temel şeyler beyler. Siper alın. Ateşe karşılık verin. Yardıma ihtiyacınız olduğunda bildirin.
Tam meşaz gelecek.
Şimdi hızlı ilerleyelim. Bu yüzden tetikte olun.
Zaman harika geldi gerçekten.
Gidelim.
Şurada bir ayar yapmam lazım. Şunu şu tarafa atalım, durmasın orada. Meşaz tam zamanı ve tam dakikasını buldu. Ayda ekran da ikiye bölündü ya. Fena bir sorun çıktı, neyse düzeldi. Son dakika patladık aga, iyi mi ya? Ya temasının da senin de. Reis bu iş böyle olmaz. İn bakayım. Daha inerkene gittim reis. Ne oluyor ya? Ne oluyor ya? Flow neredesin?
Metal zero one, I S R has spotted the convoy half a click from your position. Get there fast and secure a perimeter around that site.
Çıkalım yavrum, çıkalım.
Anlaşıldı, geliyoruz. Tan! Siper alın!
Lan nasıl bir yere girdik biz?
Rino bir neredesin amma?
Oğlum küfür etmeyin, ben ediyor muyum ya?
Oğlum sakin ol lan.
Düşman etkisizleştirildi. İlerliyoruz.
İlerleyelim beyler. Haydi beyler haydi. Lan ne oldu? Orospu. Ya sen öleceksin ya ben öleceğim yavrum. Lan oğlum ne kadar şeyler bunlar ya.
Geliyor! İçeriye çabuk hadi!
Bulut ne yapıyorsun oğlum oralarda? Ya ananı s- Ya reis bunlar böyle bitmez ya. Reis hadi gidelim ya. Ulan arkadaş hepiniz nasıl ölmeyi başarıyorsunuz ya?
Burası beş beş. Merkez binadaki düşmanlara saldırıyorum.
Reis.
Çatı temiz, hadi gidelim. Konvoy sokağın sonunda olmalı.
Lan kim sıkıyor oğlum?
Babacığım bu nasıl bir bölümdür ya? Lan oğlum. Pezevenge bak. Beyler hadi gidelim hadi. Bir şey yok.
Meta sıfır bir, konvoya ulaştınız mı?
Onaylandı Overlord ama daha ulaşamadık. Sol tarafa dikkat edin.
Rus sıkarak geliyor ha. Yavrum.
Burası temiz. Araçları kontrol edin.
Lan nereye düştük?
Burada bir şey yok. Aa, burada değiller. Overlord, değerli kargo bulunamadı.
Reis burada biri ölmüş.
Tekrarlıyorum. Konvoyda değiller.
Anlaşıldı. Bölgede delegelerden bir iz var mı yok mu kontrol edin ama unutmayın. Raptor dört on dakika içinde tahliye bölgesinde olacak, tamam.
Anlaşıldı. Hey, burada çok kan var. Merdivenlerden çıkalım. Yavaş olun. Temas!
Reis çık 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 çık. Ne oldu ya? Oğlum. Tamam bak şimdi baba. İlk bir bu orospucuna sıktım. Sonra buna sıktım. Sonra bir de buna sıktım. Lan oğlum. Niye bu kadar takılı kaldık biz bu bölümde?
Neyse dur bakalım şimdi onunla uğraşmayalım. Şu önce üstümüze gelen puştu vuralım. Sen bir öl baba. Sen de bir öl. Ya yine mi? Allah Allah. Reis sen bir dur, gözünü seveyim bir dur. Ya
Yeter lan yeter! Yeter!
burayı bayağı bir keseceğiz. Ya reis bir dakika bir dur. Sen bir öl. Sen de bir öl. Sen de bir öl. Sen de bir öl. Reis alın adamı.
Bana bak, bana bak.
Sonunda geçebildik.
Oo.
Ulan push. Yaklaş.
Anlaşıldı, sıfır bir iyi işte. Raptor dört bulunduğunuz bölgeye intikal ediyor.
Truck, Grinch, adamımızı bulduk. İniş noktası Neptün'e doğru ilerliyoruz. Bizimle orada buluşun.
Güzel. Sanırım ilk round bizim.
Evet arkadaşlar, bir bölümü daha bitirdik. Bakalım diğerinden ne yapacağız.
Komuta merkezi.